otuz Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde e, koşu yapacağız. otuz nokta sıfır sekiz. Geçen yıl e, birincisini yapmıştık. Runner Camper Özgür Arat birlikte karar vermiştik. Sonra Tan da buna destek olmuştu Koşuyordu'dan. Hatta destekle kalmayıp liderliğini, sosyal medya paylaşımlarını vesaireyi e, o takip etmişti. Üstüne bir de bu seksen bir ilin birçoğuna da koşucu bulmuştu. Aldı götürüyor. Bu yıl da e, yine liderliğini o yapıyor. Özgür'le beraber destek veriyoruz. Gayet güzel e, katılım sağlandı. Bu sefer seksen birinin tamamına koşucu yazabildik. Hemen hemen e, tamamında e, her ilde koşulacak şekilde yaptık planı. Bazıları da kendimize torpil de yaptık. Geçen seneden kalan arkadaşlarımız, giren arkadaşlarımızı direkt yazdık. Onlar başka iller için bulunduğu yerlerde koşmuşlardı. Bu sene öyle olmadı. Bu sene e, isteyen istediği e, şekilde geçen seneden dolayı kaldı. Kalmayanlar da e, hangi ilde koşacaksa mutlaka o, o il için bulduk biz o kişileri. Dolayısıyla koşuyordu. E, Altınordu Belediyesi'nin desteğiyle e, Tan'la e, birlikte bir tişört dizayn ettiler biliyorsunuz. E, atlet aslında. Güzel bir dizayn oldu. Hatıra tişörtü. Dolayısıyla onu da e, çok sınırlı sayıda yaptılar bu seferlik. E, her ilde koşanlara e, kargoladık. Daha doğrusu kargolandı, gönderdik. Gönül koyan arkadaşlarımız mutlaka var. Hani onlar da istiyorlar. Ama biz tabii amatörce yapıyoruz bunu. Herhangi bir e, para, pul, herhangi bir şey gütmeden yapıyoruz. Gelecek sene belki daha da genişletiriz. Katılan herkese e, hangi ilde koşmak istiyorsa yazarız. Onlara da atlet göndeririz. E, buradan Tan'a şimdiden e, topu vereyim. Çalışmalarla başlasın, e, konuşsun e, belediyelerle. Gelecek sene de otuz Ağustos'ta e, sağlıklı oluruz inşallah. Hep birlikte otuz sıfır sekiz kilometre koşarız. Bütün e, Türkiye'ye yayarız. Aynı şekilde koşucu sayısını arttırırız. E, Zafer Bayramı bizim bayramımız. E, en güzel şekilde kutlamak için biz de Hendek'te, Dikmen Yaylası'nda, yaylada koşacağız. E, yirmi beş otuz kişi olacağız büyük ihtimalle. O gün sabahleyin bakacağız tabii duruma nasıl olacak diye. O, ondan e, dolayı da bu parkuru hazırlayan e, Aykut Duman hocamıza, e, bu desteğini esirgemeyen Endorfin'in kaptanı Zeki Olacak'a da çok teşekkür ediyorum. Gelmek isteyen olursa bana Instagram'dan yazabilirler. Dikmen Yaylası'nda biz de koşarız derlerse kendilerini de bekleriz. Herkes kendi imkanıyla gelecek. E, su yol noktaları var. Hani yiyeceklerini de kendi yanlarında getirebilirler. Öyle izin alınan bir organizasyon vesaire de değil. İşte yürüyeceğiz, koşacağız. otuz Ağustos'u birlikte kutlayacağız. Bekliyoruz.